Merhaba arkadaşlar, Top Yıldızlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerlenim. Bugünkü paylaşımlarım Türkiye'nin sevilen aktörü Burak Özçivit hakkında olacak. Yalnız Türkiye'de değil, başka ülkelerde de sevilen aktörümüzün en güzel resimlerini sizlerle paylaşıyorum. Buyurup izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.